Sevimli dostlar.
Şaşkın ördek, biliyorsun bugün çiftlikte çok işimiz var.
<laughs> Biliyorum unutkan balık. Taşıtlar hazır mı peki?
Hı hı, hepsi hazır tabii ki.
Aa, o zaman başlayalım.
Tonton dedenin çiftliği, hey ya hey ya hey. Çiftliğinde kepçeler, hey ya hey ya hey. Güzel bir tarla için, hey ya hey ya hey. Toprağı eşelerler, hey ya hey ya hey. Düt derler düt düt derler, toprağı eşelerler.
Aa, çok iyi oldu.
Tonton dedenin çiftliği, hey ya hey ya hey. Çiftliğinde traktörler, hey ya hey ya hey. Güzel bir tarla için, hey ya hey ya hey. Araçları çekerler, hey ya hey ya hey. Düt derler düt düt derler, bir gidip bir gelirler.
<laughs> Nasıl çalışıyoruz ama?
Tonton dedenin çiftliği, hey ya hey ya hey. Çiftliğinde taşıtlar, hey ya hey ya hey. Güzel bir tarla için, hey ya hey ya hey. Çalışmayı beklerler, hey ya hey ya hey. Kepçe, biçer, döver, hepsi çok yetenekliler.
Hop, oldu bile.
Tohum ekme makinesi, hey ya hey ya hey. Düt düt öter düt düt öter, hey ya hey ya hey. Hepsini öğrenelim, sayalım hep beraber.
Kepçe,
Aa, biçer döver.
Traktör.
Tohum ekme makinesi.
Tonton dedenin çiftliği, hey ya hey ya hey. Çiftliğinde taşıtlar, hey ya hey ya hey. Biçer döver ve kepçeler, hey ya hey ya hey. Taşıtları öğrenmek güzel, hey ya hey ya hey.